Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, biliyorsunuz bir yılın yorgunluğunu atmak için İzmir'e ailemle birlikte tatile gittim. Daha çok kızım için gittim aslında. Yorgunluğu bahane ediyoruz ama kızımızı orada biraz eğlendirdik. İzmir'e gitmişken birkaç tane üretimhaneye ziyaret ettik. Videosunu çektiğimiz oldu. Müsait olmayanları çekemedik ama güzel dostluklar edindik arkadaşlar. Bu sürede ablam da tabii dükkanda bize yardımcı oldu. Kargolarımızın çıkışını sağladı. Dükkanımıza geleni gideni ağırladı. Eğer bir kusurumuz olduysa affola, onu da şimdiden belirtelim. Dostlar biraz pembe pembe görüyorsunuz yüzümde, etrafta şöyle. Güzel bir sistem yaptık. Bununla ilgili sizlere detaylı bir video çekeceğim. Videonun başında hemen kendisine teşekkür ediyorum. Birand Şarlı yine İzmir'de kendisini tanıdığım, tanıştığım, tanışmaktan da memnuniyet duyduğum bir isim. Birand Şarlı hocama bu ışıklandırma ile alakalı bize destek olduğu için teşekkür ediyorum. Şimdi bu ışıklandırma nedir, neye yarar, onunla ilgili videomuza değinelim. Sizlerden ricam kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Dostlar öncelikle ışıklandırmamızı şöyle bir gösterelim. Tabii pembe olmasının bir özelliği var. Bir de biz bunu neden havalandırmanın üzerine konumlandırdık, onu da sizlere detaylandıracağım. Öncelikle bu ışıklandırmayı İzmir'de Birand Şarlı Hocam bizlere güzelce açıkladı, izah etti. Zaten bir yıl önce konuşmuştuk ve oraya gidince yüz yüze konuşup ikna olduk. Yani bunun zaten araştırması içindeyim ve Türkiye'de maalesef ki bulunması çok zor bir lamba. O yüzden söyleyelim. Nedir bu lamba? UVB lambası arkadaşlar. Yani ultraviyole B ışınları. Güneşin verdiği vitaminleri, güneşin verdiği ışınları birebir taklit eden lamba arkadaşlar. Yani şöyle belirteyim, üretimhaneniz güneş görmüyorsa bu lambadan mutlaka tedarik etmenizi öneririm. Hatta buradan izliyorsa ellerinden öpüyorum, saygılarımı sunuyorum. Hüseyin Yıldırım abimize de sipariş ettik. O da güzelce üretimhanesinde bu lambalardan kullanacak arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda herkesin kullanacağından da eminim. Şimdi bizim burada biliyorsunuz ki güneş ışığı aslında Bir nebze giriyor ama benim istediğim kadar girmiyor maalesef. Şuradan bir aralıktan giriyor arkadaşlar. Yaklaşık 45 dakika falan, kışın biraz daha süre uzuyor. O yüzden bu lambayı tercih ettik arkadaşlar. Etraf pembe gördüğünüz gibi. Yani şimdi birazdan şu ışıkları da kapatırım. Nasıl olduğunu size tamamen gösteririm. Buraya konumlandırmamızın sebebi, burası önemli arkadaşlar. Bu ışın kafeslere doğrudan, bakın şurada çizgiler görüyorsunuz. Bir çizgi, iki çizgi, hatta üstte üç çizgi. Şurada bir çizgi daha var. Altta da şöyle daha yoğun bir çizgi var. Arkadaşlar bu ışın kuşlarımızın kanatlarına doğrudan temas etmesi gerekiyor. Yani şuradan vurduğunda kuşun kanadına temas etmesi gerekiyor. İçeriği aydınlatmak için değil, kuşa bu lambayı, bu ışığı değdirmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, şu üst dip taraftaki kuş tabii ki bu ışından, yani güneşin taklitinden faydalanamayacak. O yüzden ön taraflardaki kuşlar faydalanacak. O kuş da oraya geldiği zaman faydalanır. Tabii biz bunu salmaya da yapabiliriz tek başına. Bunun yanına yapılabilir. O şekilde de yapılabiliyor. Ama ben onunla uğraşmak istemedim. Çünkü bunun süresi günde 2 ya da 3 saat, maksimum 3 saat arkadaşlar. 3 saatten fazlası da zararlı. Bunu gün boyu açıp kullanmamanız gerekiyor. Ayrıca bu UVB ışınlarının ömrü 3 yıldır, maksimum 4 yıldır arkadaşlar. Yani bu lamba 3-4 yıl sonra işlevini kaybedecek. Normal sıradan bir lamba olacak. Bununla ilgili zaten İzmir'de Birand Şarlı hocamdan aşağıya da Facebook adresini atıyorum. Hatta telefon numarasını da açacağım. Fakat telefonundan arkadaşlar hani sormak için rahatsız etmeyin. Facebook'tan yazın, sormak için oradan yazın. Size bilgisini zaten sunacaktır. Onu da belirtelim. Dediğim gibi günde 2 ya da 3 saat biz bu lambayı yakacağız. Yani ışın, güneş ışınının yetersiz olmasından kaynaklı. Şurada bir sistem yaptık. Bakın şuraya bir düğme yaptım ben. Buraya geldiğimde bu düğmeden burayı açacağım. Gördüğünüz gibi bu bizim üretimhanemizin normal hali. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer ışıkları bir kapatalım. Evet. Şimdi birazdan burası kapanacak arkadaşlar.
Olayı tamamen görün diye bu videoyu çekiyorum. Herhangi bir reklam içermiyor. Buradan hiçbir şekilde bir menfaatim ya da çıkarım yok. Tamamen iyi olan neyse onu size aktarmak istiyorum. Tekrar ediyorum. Hüseyin Yıldırım abimiz de bunu gördü ve kardeşim gelmeden mutlaka bana da iki tane ayarla gel dedi. Yani iyi olan şeyi biz direkt uyguluyoruz ve sizlere göstermeye çalışıyoruz. Şimdi tavan lambamızı şu şeyde sigortada bağlı, o yüzden hepsini söndüremeyeceğim. Sadece şunları söndüreceğim. Gördüğünüz gibi burası şu anda kısık bir ışıkla ortam. Şimdi direkt UVB ışığımızı açıyoruz arkadaşlar. Açtık. Şimdi burada size şunu göstereceğim. Kuşa temas etmeli dedik. Bakın burası tamamen temas ediyor. Burada alt katta bakın görüyorsunuz. Şuraya kadar temas ediyor. Bakın şu dip köşedeki arkadaşlar bu ışıktan faydalanamıyor. Yani bu tarafta olması önemli. Veya buradaki tineklerinizi kaldırın arkadaşlar. En üsttekileri, kuşlarınız altta dursun. Mesela bunu uygulayabilirsiniz. Üst kattaki kuşlar bu konuda biraz daha avantajlı. Bakın şu kadar bir ışığın değmediği yer var. Mesela şu kuş şu anda bu ışıktan faydalanabiliyor. Yani konumlandırma çok önemli. Onu belirteyim. UVB ışınlarının özelliklerinden de videonun sonunda bahsedeceğim arkadaşlar. Hani ne işe yarıyor? UVB, UVA'dan, UVC'den neden ayırıyoruz? Onu sizlere belirteceğim. UVA ışınlarının UVB'ye göre kuşlara faydasından çok zararının olduğunu da söyleyelim. Burada aklımıza gelmişken. Yine devam ediyorum. Bakın burada da yine ışıklar çapraz olduğu için şu şekilde üst kattakilere fayda sağlıyor. Ama burada bakın biraz daha alt kata kadar iniyor arkadaşlar. O yüzden aslında tek tek salma sistemi yapılmış olsa daha iyi olur. Fakat onunla ben uğraşamam. Yani benim sistemim şu anda bu şekilde havalandırma borumuzun ortada olmasından kaynaklı şu anda benim işlevimi görüyor. Şöyle geniş açıdan da alalım. Burada biliyorsunuz boxlarımız gelecek. Box kafesler. Burada da yine kuşlarımıza fayda sağlayacak. Bakın görüyorsunuz şuraya kadar net bir şekilde geliyor. Allah nasip ederse box kafeslerimiz de önümüzdeki günlerde gelecek. Bunun da Allah izin verirse yine videosunu çekeceğiz. Şimdi ışıklarımızı tekrar yakalım. Böyle çok daha güzel bir ortam oluyor çünkü.
Dostlar yineliyorum. Maksimum 2 ya da 3 saat yakıyoruz. Bilginiz olsun. Yani şu şekilde muazzam bir atmosfer oluyor. Onu da belirteyim. Videonun sonunda UVB ışıklarının özelliğinden bahsedeceğim sizlere. UVB ışığının özelliklerine değinmeden aynı şekilde akvaryumumuzda da bu bakın lambadan uygulama yaptık. Buradaki hayvanımız da yine aynı şekilde 2-3 saat boyunca ışığımızdan faydalanıyor ve besleniyor. Bu da günden güne maşallah tosun gibi oluyor. Bakın yani ışık yandıktan sonra renk pigmentleri daha çok ortaya çıktı. Yani güneş ışığını taklit ediyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Taklit ediyor derken yani biz bunu kendimizi kandırmak için değil, oradan gelecek fonksiyonları, oradan gelecek vitaminleri kazanmak için yapıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar Grow Pink Full Spectrum 380 850 NM FS02 Ultraviyole B diye geçiyor. Yararlı bakterilere zarar vermez, gelişimini destekler diyor açıklamada. Bitki yetiştirme, akvaryum bitkisi yetiştirme, muhabbet kuşlarında D vitamini, IP68 nemli yer ve su geçirmez özelliği arkadaşlar. Bu standart özellikleri. Bülent hocamın açıklamasından size söylüyorum. Işık görmeyen alanlarda gerçek güneş ışığına en yakın değerleri size sunar diyor. Uygulama alanına göre hesaplama ve gerekli lümen malzeme seçimi yapılabilme imkanı ile hizmet veriyor arkadaşlar. Onu da belirtelim. BS Elektrik ve Mimarlık İzmir'de Google'a girdiğinizde BS Balıkesir, İstanbul, Edirne, Sefa'nın S'si, BS Elektrik ve Mimarlık arkadaşlar, bunu Google'da da arayıp bulabilirsiniz. Kendisinden destek alabilirsiniz. Ben şu anda şunu da belirteyim. Bizim burası toplamda 36 metrekare arkadaşlar. Kuşların bulunduğu ortam 36 metrekare. Biz şimdi buraya 30 metrekarelik bir ışıklandırma sistemi yaptık. Bu da bizim için kafi, son derece yeterli. Yineliyorum. Birand Şarlı hocama, BS Elektrik ve Mimarlık Sistemlerine, İzmir'e bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir imkandan bizi faydalandırdığı için kendisine gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ülkemizde bu tür ışıklandırmaları maalesef yapan yok.
Yani belki 2 ya da 3 tane firma vardır. Onlar da tabii biraz ekonomik olarak uçuyor. Fiyatlandırmaya gelecek olursak arkadaşlar biraz bütçe olarak pahalı tabii ki. Çünkü ham madde olarak yurt dışından gelen bir ürün. Kendisiyle fiyatlandırma konusunda görüşebilirsiniz. Yani bizim burada bir kar amacımız veya herhangi bir çıkarımız yok. Ama sizin çıkarlarınız için ve karşı tarafın ticareti temiz olduğu için sizleri bir araya getirip buluşturmaya niyetleniyoruz. Allah herkesin kalbine göre, gönlüne göre versin diyorum ve videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.